Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin vizyoner liderliği ve stratejik öncelikleri doğrultusunda kentimizin estetik kalitesini ve yaşam alanlarının niteliğini yükseltmek amacıyla oluşturulan Mimari Estetik Komisyonu'nun ilk toplantısında sizlerle bir arada olmaktan büyük onur duyuyorum. Komisyonumuzun temel görevi şehir estetiği alanında disiplinler arası bilgi ve deneyimi bir araya getirerek bilimsel esaslar çerçevesinde bütüncül ve sürdürülebilir çözümler geliştirmektir. Bu süreçte kentimizin tarihsel, kültürel ve çevresel değerlerini koruyup geleceğe taşırken yenilikçi ve fonksiyonel tasarımlar ile şehrimizin kimliğini güçlendirmeye amaçlıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in liderliğinde kent estetiği sadece teknik ve yasal mevzuatın uygulanmasıyla sınırlı kalmayıp katılımcı yönetim anlayışıyla toplumun tüm paydaşlarının görüş ve ihtiyaçlarını dikkate alan şeffaf, hesap verebilir ve sürdürülebilir bir mekanizma haline gelmiştir. Bu komisyon sıradan bir karar organı değildir. Bu komisyon Ordu'nun sokaklarına, meydanlarına, yapısına, silüetine dokunan, estetiği bir lüks değil, zorunluluk olarak gören bir anlayışın ifadesidir. Amacımız nettir. Ordu'nun mücavir sınırları içerisindeki tüm alanlarda kaliteli, estetik ve çağdaş bir mimariyi hakim kılmak. Doğayla uyumlu, göz yormayan, ruhu besleyen bir kent dokusunu adım adım örmektir. Her birimizin ortaya koyacağı katkı, ordumuzun kentsel yaşam kalitesini artıracak, şehrimizin marka değerini yükseltecek ve sürdürülebilir gelişimine temel oluşturacaktır. Bu komisyonun rehberliğinde her özel mimari proje değerlendirilecek, her cadde estetikle yoğrulacak, her sokak, her köşe ruhu olan birer hikayeye dönüşecek. Komisyonumuz ordumuza hayırlı olsun. Son derece geniş, kapsamlı bir yönerge. Basına vesile oldular. Aynı şekilde çalışma arkadaşlarına sunum hazırladı. Dilerseniz sunum üzerinden bir tanışma toplantısı, bir değerlendirme toplantısı aslında. Üzerine değerlendirmelerimizi yapalım.
Yetki alanımız Mimari Estetik Komisyonu Ordu il sınırları içerisinde yer alan tüm e, sorumluluk alanlarında yetkilidir. Gerekli görüldüğünde düzenli estetik raporları sunmak, ilgili birimlere teknik standart önerileri göndermek.
Sokağımda ben şu unsurlar üzerinde görsel güzelliğini artırmasını istiyorum.
Mesela diyebilir ki benim sokağımın trafik yoğunluğu, o parklanma yoğunluğu çok fazla. Bunun için ne yapabiliriz? Çözüm arayışı noktası neticede burası.